Herkese FIFA yirmi dörtten, F C yirmi dörtten yeniden selamlar. Yeni bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bölümdeyiz. Tekrardan tekrardan hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben önemsiz olan maçları atladım. Çünkü hani önemsiz olan maçları ve tekrar eden fikstürleri izlemeye gerek yok. Bugün sizlere tabii ki de burada kendi sahamızda Beşiktaş'ı konuk ettiğimiz müthiş bir maç izleteceğim. Takımın kadrosunu zaten ben ayarladım. Şöyle basın toplantısına giderek hemen başlayalım. Takımımızın morali gayet iyi durumda.
Okay, welcome everyone.
Açıklamalar yapacağız.
We'll be starting with the questions now.
Evet, Arize Gebala gerçekten o kadro boşluğunu dolduracak niteliklere sahip arkadaşlar. Muslera'nın gitmesi bizi ondan dolayı etkilemedi. Evet, seriyi devam ettirmeyi planlıyoruz. Kendi sahamızdayız, Rams Park'tayız ve müthiş bir galibiyet alacağız. Bu maçtan neler umuyoruz? Bu maçı alacağız ve şampiyon olma yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
That's all we have time for today. Thank you.
Basın açıklamalarını yaptık. Santra diyeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumdayız kadro olarak. Zaten saat iki buçukta maç öğlen arasında oynanıyor. Zaha, Muko, Tete, Demirbay, Torreira, Oliveira, Angelino, Nelson, Bardakçı, Boey ve kalede Arize Gebala sizleri karşılayacak. Haydi bakalım hep birlikte maça geçelim.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Sokaklar taraftarlarımızla dolu.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Stadyuma doğru yürüyor müthiş taraftarlar.
We have all the action for you live on E A T V.
Rams Park'a hoş geldiniz. Ben spikeriniz Fatih, maçın sunumunda ve anlatımında sizlere eşlik edeceğim. İyi olan kazansın.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Beşiktaş'ın vuruşuyla maç başlayacak.
Welcome to the home of Galatasaray.
Aboubakar, Chamberlain, Panzatovic, Chamberlain.
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Galatasaray'ın baskısı var orada.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Zaha araya girdi. Wilfred Zaha.
It's Galatasaray up against Beşiktaş.
Tete.
Well, Derek, the two back
Sacha Boey'e bıraktı Tete.
down to the players. Which ones are going to stand?
Muko. Youssoufa Moukoko ilk anlarda buluyoruz golü Moukoko'yla. Youssoufa Moukoko müthiş bir gol. Beşiktaş savunması hiçbir şey yapamadı. Ve ilk anlarda Youssoufa Moukoko'yla golü buluyoruz.
Well, here it is again.
Tribünler alev alev.
Just look at the quality of the cross. It's superb.
Sacha Boey'in müthiş ortasıyla Moukoko'nun müthiş kafası ve golü buluyoruz daha ilk dakikalar.
And it's a comfortable finish in the end. It makes it look so easy. It's a lovely goal.
Beşiktaş'ın hiçbir beklemediği hamle, hiç beklemediği anda geldi ve müthiş gol. Dakika üç, Youssoufa Moukoko. Taraftarımız mutlu, çok mutlu. Tezahüratlar yağıyor Rams Park'ta, üstünlük bizde.
Back underway. one nil it is.
Chamberlain, Gedson. Tekrar orada karşılıyoruz.
Amir Hadji Ahmetovic.
Wilfried Zaha, Zaha sıyrıldı rakibinden.
And it might be tremendous work from the keeper to avert the danger.
Zaha, Colley. Colley uzaklaştırdı. Tekrar Reuser, Colley. Kerem Demirbay.
The ball to the opposition that time.
Mateus Tete.
Excellent refereeing. Advantage in operation.
Amerti araya girdi. Sıkıştırıyoruz orada Colley. Kaleci oynadı.
That's good up.
Mert. Orada faul hükmetti hakem.
Foul, but certainly was. Free kick given.
Ve fırsat bizde. Faul kullanacağız. Evet. Kerem Demirbay topun başına geçti. Tüm oyuncular ceza sahasına doğru hareketteler şu an. Evet, herkes içeride. Olmadı orada.
Quick thinking there.
Gedson. Gedson'la çıkacaklar. Hatalı bir pas.
Very well possible to escape the news stories given in today's match.
Muleka. Muleka ilerliyor.
And the reports that do confirm he will in fact end his career at the end of the season.
Nelson orada koşu yaptı. Nelson touch. Güzel. Harikasınız çocuklar.
No two ways about it, Stuart.
Reuser.
A big loss for the club.
Reuser topun başında.
Yes, it really is. Obviously, he's going to be missed here. Very much a key player in the dressing room. No doubt they'll be looking to the transfer window to strengthen now.
Uzağa bir orta denemesi. Aboubakar. Gedson. Şut denemesi yapacak oradan. Araya giriyoruz.
Read the situation defensively and did his job.
Harikasınız çocuklar. Moukoko çıkamadı oradan. Eğer hata yaparsa orada alırız. Colley. Colley aşağı kanada baktı. Oynatmıyoruz. Hadzinovic.
Galatasaray come away with it.
Youssoufa Moukoko ilerliyor tek başına Moukoko. Moukoko maalesef dışarıya atıyor Moukoko. Maalesef dışarı. Youssoufa Moukoko maalesef dışarıya atıyor. Golü kaçırdık.
Well, Who knows, that could prove to be a big miss.
Moukoko'dan hatalı bir şut.
This game's not over yet.
Maalesef boşa gitti. Mert arkadaşlarına baktı. Orta sahaya ufaktan bir gönderdi. Chamberlain.
Now that'll be a free kick.
Hakem frikik hükmetti. Oyuncunun eline çarpıyor. Sergio topun başında. Nelson. Nelson, Sergio.
Fancies it! Well, from so far out, it didn't appear to be a high percentage option.
Çok ilginç bir şut Sergio'dan ancak dışarıda.
Close though, Stuart.
Well, he did have options. That was a good effort in the end. It wasn't too far away, was it?
Üçüncü dakika golü bulduk. Dakika on yedi. Karşılaşma bir sıfır Galatasaray'ın üstünlüğüyle devam ediyor. Mert yine uzun oynayacak. Sacha Boey araya girdi orada. Moukoko.
Beating the defender. Takes it on!
Youssoufa Moukoko etkisiz bir şut.
And so close to finding the net.
Maalesef etkisiz bir şut Yusuf'tan. Etkisiz bir şut. Çok iyi çekti ancak kalenin yanından dışarıya gidiyor top. Puan olarak Trendyol Süper Lig'de üstün durumdayız. Ancak tabii ki de bu dengeleri büyük anlamda değiştiriyor. Çünkü geçemiyorlar hiçbir şekilde. Zaha, Zaha, Royzer söktü aldı. Royzer, Vincent Aboubakar. Sergio araya girdi.
Kerem Demirbay. Excellent assessment of the situation at the back.
Masuaku. Masuaku aldı.
Can he play it in? Wonderful chance!
Kerem'den çok etkisiz bir şut. Maalesef Kerem hiçbir şey yapmadı orada. Sadece yavaşça topa dokundu. Bu da bize golü getirmiyor maalesef. Chamberlain.
Rebic.
Rebic'e oynadı. Rebic. Sacha Boey araya giriyor. Boey. Chamberlain aldı tekrardan.
Oxlade-Chamberlain has lost the ball.
Oxlade-Chamberlain ceza sahasına girdi.
He gave it quite the blast, but nowhere close to the goal.
Chamberlain'in dengesini bozuyor savunmamız. Maalesef şut çekemiyorlar. Ali Zegebala. Abdülkerim. Sacha Boey.
Torreira. Zaha has it. Really good strong tackle, and it'll be a throw-in.
Zaha gidecekti ancak olmadı.
Torreira. Now with Demirbay.
Kerem! Kerem Demirbay! Hiç beklenmedik anda, hiç beklenmedik bir şut attı Kerem. Yine harikalar yaratıyor Rams Park'ta Kerem Demirbay.
Demirbay Show. Müthiş bir gol Kerem'den. Hiç beklemediler bunu.
Here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
Çok dar bir açıdan, çok çapraz bir açıdan Kerem önünü açtı.
He was going to go past his marker to get his shot away.
Ve müthiş bir şut çıkartıyor.
That's a really good goal.
iki sıfır öndeyiz.
Well, that's just what he wanted.
Müthiş bir şut Kerem'den.
He has to be happy with this performance.
Harika bir gol Kerem Demirbay'dan.
It's been good today.
two nil here, and the ball is moving again.
Kerem Demirbay.
Gedson Fernandes.
Gedson. Gedson'un durduramadı. Gedson'u durduramıyoruz.
And a really good block.
Kendi başına geldi Mirsat Abubakar.
Aboubakar.
Abubakar.
Firing it towards goal.
Abubakar şut çekti ancak kalenin üstünden dışarıda.
Oh, a nearly moment, but not quite good enough.
Well, you certainly can't fault them for effort.
Abubakar maalesef gol şansını kaybetti burada.
They keep applying the pressure. They can just nick one, they're right back in this.
Arzegebala. Abdülkerim. Şaşaboy.
Sergio Oliveira.
Sergio. Mateus Tete sıyrıldı rakibinden.
Not managing to beat him. And a wretched cross, really, over everyone. Angelino. And a useful cross. And the danger's still on.
Orada yetişemedik.
But it just petered out. The referee blows for a foul.
Faul hükmetti hakem. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Amartey, Aziz Ahmetoviç,
Inching towards the interval, and it's going with home advantage.
Chamberlain, Rebic.
Stuart, as always, very keen to get good.
Rebic sıyrıldı Şaşa'dan.
Well, they've played some really good football up to now, in particular the way they've got it into their front players in the next.
Şaşa Boy'un baskısı var. Dengesini bozduk orada rakibin.
Also like the movement of the strikers. They just now need to take this ball into the second half.
Youssoufa Moukoko, Wilfried Zaha. Zaha, Zaha sıyrılıyor rakibinden.
Zaha.
Wilfried Zaha sıyrıldı. Zaha gidiyor. Zaha baktı arkadaşlarına.
Could be on here. Really sound defending.
Ve Mateus Tete.
Oh, yes, a goal!
Mateus Tete'den müthiş bir gol.
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Tete'den harika bir gol.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
Orada kaleci toparlayamadı. Savunma darman duman oldu ve Tete boşluğu affetmedi.
And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
Mateus Tete'den harika bir gol. üç sıfır öndeyiz.
Well, you've got to say, an incredible first half performance.
Mateus Tete.
Scoreline tells you all you need to know.
Getson. Sıkıştırıyoruz orada. Leka.
Gedson Fernandes. Good use of advantage. Unfortunately, they couldn't keep the shot down.
Maalesef ceza sahasına kadar geldiler ancak etkisiz bir şut.
So a personnel change then.
Rashica ile değişiklik yaptı Beşiktaş.
Evet. Ariza Gebala dakika kırk iki. Abdülkerim. Şaşa Boye.
Boy.
Boye'den Abdülkerim'e, Abdülkerim'den Torreira'ya. Wilfried Zaha. Zaha. Zaha Angelino'ya bıraktı orada.
It's available. Cross comes in.
Angelino'nun ortasında Sergio maalesef vuramadı. Çok etkisiz bir kafa vuruşu. Maalesef hiç etkili olamadık. Mert uzun bir gönderecek demiştim. Uzun top göndermedi. Kole ile oynadı.
Three minutes added on at the end.
Masuaku. T T orada baskı yapıyor. Rebic. Şaşaboy.
He successfully got past him.
Chamberlain geliyor orada.
Size for goal. Able to get his body in the way.
Mustafa Moukoko pas istedi.
So the half-time whistle is sounded, and it's so far so good for the hosts.
İlk yarıyı üç sıfır üstünlükle kapatıyoruz.
Well, we talked about their scoring record at the start of the game, and it's been the same old story today.
Harika bir ilk yarı çıkarttık Rams Park'ta.
Far too strong, far too dynamic for their opponents, and clinical when they've had the chances too. I just can't see there being a response, if I'm honest.
Moukoko, Kerem Demirbay ve Tete'nin golleriyle ilk yarıyı üç sıfır önde kapatıyoruz. Gerçekten müthiş bir ilk yarı çıkarttık. Oyuncularımız soyunma odasında dinlendiler ve ikinci yarıya geçiyoruz. Ko. Mustafa Moukoko'nun vuruşuyla başladı. Kerem Demirbay. Nelson. Torreira. Yukarıya oynadı Abdülkerim. Sergio. Kaptırdık orada. Kaptırdık. Abu, Abubakar ilerliyor. Vincent Abubakar. Arize Gebala son anda kurtarıyor. Parmakların ucuyla son anda dokundu Arize Gebala. Beşiktaş korner kullanacak.
Short corner, that's it. Nicely timed tackle.
Çıkarttık orada aslında ama
Strike! Well, the keeper made the save pretty easily in the end. Torreira.
yanlış ve hatalı bir pas. Reuser'a gitti top. Reuser.
This can be productive.
Getson.
Magnificent challenge to win it back.
Yine çıkarttık orada. Yine kurtarıyoruz.
Tete.
Şaşa Boey önü Tete. Şaşa'nın önü bomboş. Şaşa Boey. Orta denemesi. Beşiktaş savunması uzaklaştırıyor.
Kerem'den sert bir şut. Mert çıkarttı. Kerem'den harika ve sert bir şut. Ansızın bir şut denedi Kerem ancak orada Mert topu çeliyor. Korner kullanacağız. Kornerimiz.
Over it comes. The penalty awarded.
Oo.
Spot kick coming up.
Beşiktaşlı savunma oyuncusunun eline çarpıyor top. Evet. Savunma oyuncusunun eline çarptı sanırım orada. Evet. Penaltı kullanıyoruz. Bakalım Mert uyanık olabilecek.
Is it going to be four nil? And the penalty is converted.
Bitti.
I don't think anyone really questioned him.
Kerem bitiriyor. Kerem bitiriyor. Kerem'le bitirdik.
Well, here's the replay, and the goalkeeper chooses the right way, but he's a bit unlucky because the strike goes above his body.
Mert sadece baktı kaldı. Hiçbir şey yapamadı.
It's the height of
dört sıfır. Kerem'le bitirdik.
And this is turning into something of a rout. four nil.
Moralleri bozuldu tamamen.
Rebic. He's got past his man. And that brings the attack to an end. Aboubakar. And rattling the post.
Oo, direkten döndü.
Happy to shoot. Not testing the keeper at all for that
Maalesef atamıyor Beşiktaş. Yine bu dakikalarda golünü.
Galatasaray have it back now. We have thirty minutes to go.
Geçiremedik savunma arkasında. Chamberlain. Araya giriyoruz.
Gerson Fernandes.
Sergio araya girdi.
Determined defending.
Yanlış ve hatalı bir pas. Poli.
Looks like
Chamberlain.
Rebic has it.
Şahşaboy maalesef arkaya düştü. Rebic onu kovalıyor.
Rebic.
Rebic. Gedson'a pas attı orada. Gedson'a baskı yapıyoruz.
To craft something. Well, the goal kick just as it was looking promising.
Dengesini bozduk. Dengesini bozduk.
But play stopped. They will make the change now.
Dakika altmış yedi. Alexis Vega ve Cedric Bakambu'yla çifte değişiklik yaptık. Arze Gabala. Abdülkerim. Şaşaboye.
Torreira.
Vega.
Kerem Demirbay'dan kafa vuruşu olmadı. Şaşaboya yükseldi Mateus Tete.
Demirbay.
Kerem. Kerem'den çok sert bir şut denemesi daha. Kerem Demirbay harikalar yaratıyor. Son birkaç maçta gerçekten gösterdiği müthiş performansla adından sık sık söz ettiriyor Kerem.
The counter-attack is on and options available. A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Taç Beşiktaş'ın Chamberlain. Oxlade Chamberlain taç kullandı orada.
Amartey. On to Onana.
Onana Junior.
Advantage played. Perfect challenge.
Kerem Demirbay. Kerem. Kerem son anda Mert dokunuyor Kerem'in şutunda. Mert son anda çeldi. Dakika yetmiş beş, korner kullanıyoruz bu dakikalarda. Lucas Torreira topun başına geçti.
Delivering it. Dealing with the danger. Torreira.
Sergio son anda Mert. Yine yükleniyoruz, yine bastırıyoruz. Sergio'nun kafa vuruşunda Mert son anda uzanıyor.
And there's the delivery.
Yine Sergio.
Be the
Mert için kolay bir top bu sefer. Rastica'ya oynadı.
Moving forward effectively.
Rashica geri oynadı Gedson'a. Araya girmeye çalışıyoruz orada.
But he missed the target and then some.
Dengesini bozdum. Hiçbir şekilde fırsat vermiyoruz ve gol bulamıyorlar.
Wide it went.
Tekrar takım yönetimine geleceğim. Artık kanatta Tete'yi alıyoruz. Barış Alper Yılmaz oyunu alıyoruz Tete'nin yerine. Stoperlerin durumu iyi. Kerem'in yerine kimi alabilirim? Şurada Kerem Aktürkoğlu'nu şuraya alalım. Abdülkerim. Şaşaboy. Barış Alper.
Ten minutes to go.
Barış Alper Kerem'in önünde kaldı.
The referee tried to play advantage there, but it wasn't forthcoming.
Faul. Colley, Chamberlain. Barış Alper üzerine koştu.
Onana.
Onana. Onana aşağı kanada oynadı.
For Masuaku.
Masuaku.
He's certainly not alone.
Masuaku.
Well, the keeper is happy the ball was there.
Direkte patladı top. Barış Alper uzaklaştırıyor hemen.
To be a throw-in.
Royzer. Barış Alper koşuyor. Arze Gebala için çok kolay toplar bunlar.
Well, very effective play and they might be onto something.
Orada bir hata yaptı. Rasica'nın top almasına sebep oldu savunma oyuncumuz.
Real defensive resilience.
Ufacık bir hata orada beşinci altıncı golü yemelerine sebep olabilir.
Amartey. Oxlade-Chamberlain.
Gedson. Arze Gebala. Harika kurtarışlar Arze Gebala'dan. Arze Gebala bugün geçit vermedi. Dakika doksan. Artık son dakikalardayız. Hiçbir şekilde geçit vermiyoruz.
Over it comes. Defensive resilience there.
Faul.
A great challenge. Free kick here.
Arze Gebala, Nelson. Kerim.
Nelson.
Nelson.
Torreira.
Torreira, Alexis Vega, Alexis Vega. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu oyuna girdi ve golünü atıyor Kerem. beş sıfır. Harika bir gol Kerem'den.
Well, here's the replay.
Vega ile savunmanın arkasına sızıyoruz ve müthiş bir pasla Kerem'in önünde kaleciyi çaresiz bırakıyoruz.
He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off. That's a good goal.
Ve beşinci golü buluyoruz. Pozisyon tekrarını hep birlikte izleyelim. Savunma oyuncuları hiçbir şey yapamadı. Kaleci hiçbir şey yapamadı.
Well, no wonder he's delighted. They're forcing the game now.
Ve fişi çeken golü Kerem'le buluyoruz.
The referee blows the full time.
Ve bitti.
It ends in a victory for the home team.
Bitti.
No complaints from the fans here.
Galibiyet bitti.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Şampiyonluğa garanti ettik yine bu maçla birlikte.
It was a great all-round performance.
Rams Park'ta sıcak görüntüler. İki takım oyuncuları birbirini tebrik ve teselli ediyor. Harika görüntüler Rams Park'ta. Beşiktaş'ı Rams Park'ta beş sıfır mağlup ediyoruz. Bu üç puanı alarak yolumuza devam ediyoruz. Maç sonu röportajına geçelim.
Have you got time for a few questions?
Evet, Kerem Demirbay gerçekten bugün attığı iki golle yine harikalar yarattı ve müthiş bir performans sergiledi. Galibiyet serimiz devam edecek ve şampiyon olacağız. İyi olan taraf bizdik ve galibiyeti hak ettik. Teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.
Thanks, that's all.
Evet, Beşiktaş'ı da kendi evimizde Rams Park'ta beş sıfır mağlup ettik. Zaten takım olarak şu anda zor durumdalar. Ama bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz. Buradan bir oyuncu olarak Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı ve diğer takımları tutan bütün arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Futbol dostluk içindir. Futbol hiçbir şekilde kavga etmeye değmez sevgili dostlar. İnanın futbol için birbirimizi kırmaya, üzmeye gerek yok. Yani futbol kardeşliktir ve bütün insanlığın buna ihtiyacı var. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşürüz. Bay bay.